Evet, az önce söylediğim gibi plastik ve estetik cerrah doçent doktor İbrahim Aşkar hocam yanımda. Hemen söze lazer lipoliz nedir diye başlıyorum. Lazer lipoliz yine herkesin dilinde.
Evet. Lazer lipolizin her yaz gelişi yaklaştığında bahar ayının başlarında kadınlar, erkekler fazla yağların nasıl gideceğini, bölgesel olarak biriken yağları nasıl ortadan kaldıracağım üzerine birçok tedaviler olup daha sonra bunlar tam olarak ortadan kalkmadığını, tekrar tekrar geldiğini görünce bilim adamları lazer lipolizi buldu. Lazer lipolizin özelliği lazer ışınlarıyla deri altına çok ince bir fiber optik kabloyla lazer ışınları verilip buradaki yağların bir daha geri gelmemesi şekliyle eritilmesi. Tabii ki bunun anlamı derinin altındaki o bölgedeki yağların hepsinin ortadan kaldırılması değil. Fazla olan kısımlarının alınmasıdır. Bir daha geri gelmiyor mu? Tabii ki 10 kilo, 15 kilo veya 5 kilonun üzerinde alındığında belli oranda bir kalınlaşma oluyor ama hiçbir zaman eskisi gibi öyle yastık şeklinde şişecek şekilde bir yağ birikintisiyle karşılaşmıyoruz. Lazer lipolizin diğer sistemlere göre farkı ne? Bir, tek defada sonuç vermesi, hemen sonucu görmeniz. Bir diğer noktada liposuction'a göre en önemli farkı ödeminin, yani şişliklerinin daha hızlı çözülmesi, korse süresinin oldukça kısa olması 2 hafta gibi ve özellikle gıdı bölgesinde, kol bölgesinde, bacak iç kısmında ve bel kısmındaki derinin daha iyi bir şekilde toparlamasını sağlaması, yani daha fit, daha diri bir vücut elde etmeleri de ekstra faydalı.
Ha, bölgeleri soracaktım. Makineyle mi yapılıyor hocam?
Çok ince fiber optik kablosu var. Fiber optik kablo 1-2 milim kalınlığında, son derece ince ve lazer ışınlarıyla, diyot lazer en çok kullanılan günümüzde bunun için ve oldukça da etkili sonuç alıyoruz. Dediğim gibi en önemli şeylerden biri hem yağı eritip hem de bu bölgedeki dokuda sıklaşma da sağlıyor. Önceden liposuction yaptığımız yerlerde yağ aldığımızda burada gevşeme ve sarkmalara kadar giden sonuçlarla karşı karşıya kalıyorduk. Halk arasında hatta liposuction yaptırdım dalga dalga görüntü oluştu. Yani o bölgenin sarkıp dalgalanma gibi görüntü vermesi anlamına geliyor. Lazer lipolizde çok çok fazla yağ alınmıyorsa, yani yarım litreye kadar olanlarda bile son derece diri bir görüntüyü rahatlıkla yakalayabiliyoruz. Tabii ki deride çatlak ve kalıcı olarak elastikiyet kaybına yol açabilecek deformiteler oluşmamışsa. Genelde tabii ki bu şekilde biz anlattıktan sonra gelen hastalar 10 kilo, 15 kilo yağ fazlalığı var. Lazer lipolizle bunları ortadan kaldırabilir miyiz? Tabii ki lazer lipoliz burada faydalı olur. Liposuction'a göre çok aşırı sarkma oluşturmaz. Ama sarkmayı da bu kadar kilolu kişilerde tamamıyla ortadan kaldırmasını düşünmemiz mümkün değil.
Peki bu uygulama esnasında hasta acı çekiyor mu, ağrı var mı?
Genelde tek bölge olan da lokal anesteziyle rahatlıkla çözebiliyoruz. Ancak 3-4 bölge, 5 bölge yaptığımızda değil.
Bu bir ameliyat değil ama. Bunu söyleyelim.
Kesinlikle Lazer lipoliz işlemi kendisi tek başına bir ameliyat değildir.
Bu bir ameliyat değil.
Ancak içeride yağ da alınması gerekiyorsa yine ince kanülü var aynı şekilde. Normal liposuction'a göre daha ince. Böyle bir durumda çok miktarda yağ alacaksak bunu kesinlikle genel anestezi altında yapmayı tercih ediyoruz. Hastanın daha az acı çekmesi için.
Lazer lipoliz için kaç seans gelecekler?
Bir defada çözüme ulaşıyoruz.
Bir defa. Tek seans.
Evet. Evet.
Bitti gitti. Bu bir ameliyat değil. Tek seansta hallederiz diyor sevgili İbrahim Aşkar hocam. Peki meme büyütme operasyonu. Geçtiğimiz günlerde bunu bir anlattın. Herkes soruyor.
Evet.
Nasıl meme büyütme operasyonu nedir ve nasıl uyguluyorsun?
Meme büyütme ameliyatlarında en çok sorulan şeylerden birisi emzirmeye engel teşkil eder mi? Emzirmeye engel teşkil etmez çünkü kasın altına koyuyoruz. İkincisi meme kanseri yönünden risk oluşturur mu? Yine kasın altını koyduğumuz için meme dokusuyla protezin herhangi bir şekilde bir ilişkisi söz konusu olmuyor. Meme kanserinin takibinde ya da herhangi bir şekilde meme kanseri için bir risk oluşturacak bir potansiyeli bu yönden yoktur. Bugüne kadar yapılan araştırmalarda da meme kanseri yönünden hiçbir bulguya rastlanmamıştır. Özellikle sütyen altından her ne kadar 4 santimlik bir iz bıraksa da ki son derece kabul edilebilir küçük bir iz oluyor. Çok kısa süren, yarım saatle bir saat arasında biten bir ameliyat.
Evet.
Protezin genelde yuvarlak ya da damla şekilli olanları kullanılıyor ki bunlarda en çok dikkat ettiğimiz kadının göğüs yapısı, yani kemikli olan göğüs kafes yapısına göre ve meme ucunun lokalizasyonuna göre damla ya da yuvarlak protezleri tercih ediyoruz.
Yapısı.
Ve protezler ömürlük, üretici firmaların ömür boyu garanti verdiği protezlerdir.
Heh.
Bu yüzden kesinlikle hasta için sıkıntı oluşturabilecek protezi kendi kesinlikle istediği zaman yaklaşık 15 dakika gibi kısa bir sürede istediği zaman çıkarttırabiliyordu.
İstediği zaman çıkarttırabilir mi?
Genel anesteziyle veya lokal anesteziyle yapılabiliyor ise de genel anestezi her zaman hasta için daha güvenli, hem takip açısından hem de hastanın bu işlem sırasında herhangi bir şey hissetmemesi için en güvenlisi yine genel anestezi oluyor.
Yapılabilir. Bir de meme büyütme operasyonunda biliyorum ki mesela bunu dışarıdan bakan dünyada anlayamaz diyorsunuz.
Doğal yapıldığında kesinlikle, yani en çok vurguladığımız nokta anatomik sınırlar dışına çıkılmadan yapılmış meme protezlerini değil.
Doğal yapımda anlayamaz. Bir de çok vakit isteyen bir şey değil. Hemen bir saatinizi ayırsanız.
Ve mesela kastan dolayı bazı meme proteziyle ilgili tecrübesi olan izleyicilerimiz şu anda derler ki işte ağrı hissediyoruz falan. Değil, ameliyat sırasında içeriye kasların olduğu yerlere uzun etkili ağrı kesicileri vererek ameliyattan sonra ağrı da neredeyse hiç hissedilmeyecek hale de getirebiliyoruz.
Şey gibi ya, ameliyattan sonra gidip işine gücüne bile devam edebilir. Yani çok, yani o kadar sizi sosyal hayattan alıkoymuyor.
Ya 1-2 gün içinde rahatlıkla işine gidebiliyorlar. Evet. Ancak diren koyuyoruz. Tabii ki diren koyuyoruz. O diren içeride kanama birikintisi olup olmadığını güvenceye almak için.
Büyütmede de koyuyor musunuz onu?
Büyütmelerde de koyuyoruz çünkü kas dokusu kanlı bir dokudur. Kontrol etmek gerekiyor. O direni 1-2 gün içinde çıkarıyoruz. Ondan sonra rahat bir şekilde işlerine devam edebiliyorlar.
Korkulacak bir şey yok.
Ağırlık kaldırmıyorsa, ağırlık kaldırıyorsa kasları kullanmaması gerekiyor. Onlara dikkat etmesi gerekiyor.
<coughs> Yani dilerseniz ömürlük ama çıkartmak istiyorum dediğinizde de çok kolay, 10 dakikada alırım diyorsunuz.
Ömürlük, evet. Kesinlikle. Mesela protez konulduktan sonra diyelim ki ileride büyüttürmek istiyorlar. Yine 15-20 dakikalık kısa bir sürede aynı yerden yine açılıp içerideki protez daha büyüğü de konabiliyor, daha küçüğü de konabiliyor ama küçükleri konulması durumunda zaten göğüste proteze bağlı değil, dokunun kendi elastikiyet kaybına bağlı 5-10 yıl, 15 yıl gibi dönemde dokuda bir sarkma olabiliyor. Eğer küçültme yapılırsa dikleştirme ameliyatı da beraberinde tavsiye ediyoruz protezi eğer küçülttürecek olurlarsa.
Hocam bir de İbrahim Aşkar hocam AWT'yi anlatsana.
Evet, akustik dalga tedavisi yaklaşık 5 yıldır ekranlardan izleyicilerimize anlatıyoruz.
AWT nedir?
Selülitle ilgili 3 yıl ve daha uzun süre etkili bir tedavi yöntemidir. Akustik dalga tedavisi ilk önce böbrek taşlarını kırma mekanizması olarak geliştirilmiş. Ancak bağ dokularının reorganizasyonunu sağladığı için bu bölgedeki yağların da sıklaşmasını, daha diri hale, vücudun diri hale gelmesini sağlamakta ve selülitlerde, gevşemelerde belli elastikiyet kayıplarını vücudu biçimli bir hale getirip bir bedene yakın küçülme de sağlayan oldukça etkili bir tedavidir. Protezi olan platin gibi vücutta metal protezi olanlar haricinde herhangi bir risk olmadan rahatlıkla uygulanabilen tedavidir. Mutlaka doktor gözlemi altında yapılmasını tavsiye ediyoruz. Firmasının da önerdiği budur.
Peki AWT ile AWT tedavisiyle selülitlerden tamamen kurtulmak mümkün mü?
Yaptığımız bugüne kadar tedavilerde %80-90'lara varan sonuçlar aldık.
Çok büyük.
Tıpta kesinlikle, tıpta zaten %100 bir tedavi yok. Hiçbir şeyin %100 tedavi diye bir başarı oranı bugüne kadar yok.
Kaç seans?
8 seans öneriliyor ancak biz idamesini de sağlayabilmek için, daha uzun etkisini sağlamak için hastalara 12 seans civarı yapıyoruz uygulamaları. Haftada bir veya iki kere geliyor tabii ki.
Daha kalıcı olsun diye. Kalıcı mıdır peki 12 seans yapıldı?
3 yıldan uzun süre eğer kişiler 5 kilodan fazla kilo alıp vermiyorlarsa 3 yıldan uzun süre sonuçlarda kalıcılığı gördük.
Çok iyi.
Devamlı gelen hastalarımızda takiplerde bu sonuçları yakaladık rahat bir şekilde.
Peki bir şey daha istiyorum. Saç ekimi.
Saç ekimi, evet.
Saç ekiminde gelinen son nokta ne?
Saç ekiminde yaklaşık 10 yıllık süredir biz tek tek FUE dediğimiz yöntemi uyguluyoruz.
Yenilikler ne?
Ki FUE yöntemiyle oldukça etkili sonuçlar alıyoruz. Beraberinde saç ekimi sırasında PRP uzun yıllardır yine anlatıyoruz. İçindeki kandan belli bir numune aldıktan sonra bu kanın içindeki growth faktörleri ayrıştırılıp saç ekilen bölgeye yine vererek saç ekimi eskiden normalde geleneksel yöntemle %80 oranında tutarken bu PRP kombine edildiğinde yaklaşık %95 gibi oranlara varan saç ekiminde tutma olasılığını yakalamış durumdayız. Hem de Geldiği andaki var olan saçlarını da rahatlıkla koruyabiliyor. Süre gelen dökülmeyi de engelleyebiliyoruz. Bu yönden saç ekiminde oldukça etkili sonuçlar alıyoruz. Eskisi gibi çok şişlik oluşturacak şekilde bir mekanizma değil. Ağrı,
Eski teknikte ilk saç ekimi çıktığında şuralara kadar iniyordu o şişlikler.
evet, yüz böyle tepsi gibi kocaman oluyordu, morarıyordu.
Yüzler, gözlere kadar iniyordu.
Yani şu anda 40-50 hastada bir bile bunları rastlamıyoruz.
Şimdi
O yüzden son derece etkili ve başarılı sonuçlar alıyoruz.
yine aynı enseden alınan.
Enseden tek tek alıyoruz. Ve
Yok, adamın ensesinde de yok saçı diyelim. Göğüs kılından alınan var.
şöyle bir şey var. Göğüs kılından ve vücudun kıllarından alabiliyoruz. Ancak kaliteli olması gerekiyor. Tabii ki erkeklerin de mutlaka 3 ya da 5 ya da böyle halı gibi kimisinde kıl oluyor. Kıvırcık olanları başa ektiğimizde yine öyle kıvırcık durduğu için çok, evet.
Kıvırcık saçlı olur adam. Güzel. Göğsünün kadar. Artık neler yapılıyor? Teknoloji vallahi saç ekiminde inanılır gibi değil.
Yani bunların hepsi yapılabiliyor.
Çok kolay artık.
Genelde bizim tercih ettiğimiz çoğu zaman sıfır hiç saç olmayanlarda çok başarılı olmasını beklememiz mümkün değil. Bir miktar saç olanlarda arkadan ön tarafa onları yerleştirdikten sonra vücudun diğer yerlerinden alınan kıllarla oldukça doğal bir görüntü yakalayabiliyoruz.
Kaç seans gelmesi lazım saç ekimine?
Genelde hastaların %70'inde bir seansta tamamlıyoruz. Ancak çok dökülmelerde arkadan aldığımız yerlerde veya vücuttan aldığımız yerlerde seyrelme kişiyi rahatsız edecek oranda olmasın diye ikinci bir seans çağırıp tekrar ekmemiz gerekebiliyor.
Acıyor mu canı? İnsanların canı acıyor mu bu işlem?
Lokal anestezi yaptığımız için uzun etkili lokal anestezikler kullanıyoruz.
Hissetmiyorlar.
Ağrı hissetmiyor. Yapılan işlem hissediyor tabii ama işlem sırasında ağrı hissetmiyor.
Yönünü siz ayarlıyorsunuz değil mi? Hastaya gösteriyor musunuz?
Hastayla konuşuyoruz. Önceki saçlarının ne yönde olduğunu, ona göre gerekirse fotoğraf istiyoruz. Ona göre yönünü mümkün olduğu kadar hastanın eski doğal görüntüsünü yakalayacak şekilde saç ekmeyi özen gösteriyoruz.
Peki tek seferde atış deniyor ona. Kaç atış yani? Tamamen tepe.
Greft olarak tabii ki derinin saçın sıklığına, derinin de elastikiyet kaybına bağlı olarak bu ekilecek saçlar 4000-5000 o civarları greft sayısı, kıl kökü olarak demiyorum, onu özellikle vurgulamak istiyorum.
Heh. Çok kişi ektiriyor saç.
Kıl kökü olarak bu sayılar 8-9 bini bile rahatlıkla bulabilir. Greft sayısı olarak 4000-5000 arasını yakalayabiliyoruz rahat.
Sanatçıların içinde de var saç ektiren. Özellikle şarkıcı, yorumcu, popla uğraşan erkekler çok biliyorum.
Evet.
Hocam ekiyorsunuz saç. Çok da memnunlar.
Bir diğer şey de bayanlarda kaş ekimi de oldukça sık yapıyoruz.
Kaş.
Yakın zamana kadar ince kaşlar çok modaydı.
Kaşım küstü diyenler mesela.
Evet.
Şu anda daha kalın kaşlar moda olduğu için bir hayli kaş ekimine gelen hastamız da var. Onlarda da oldukça etkili sonuç alıyoruz.
Kaş ekimleri de çok başarılı. Ben çok beğeniyorum. Ebru Şallı kaş ektirdi. Bayılıyorum. Ne kadar güzel oldu böyle.
Evet.
Sıhhatli sıhhatli güzel duruyor. Ekiyorlar artık. Bayağı gidiyorsun, kaşım küstü, tarihe karıştı. Almayın kaşlarınızı küser diyorlar diye bize. Almayın, küçükken böyle bir şey zannediyorduk onu. Kaşımızı yolmayı. Ama artık onun da çaresi var değil mi? Kaç seansta bir kere de kaşınızı ekiyorlar.
Son derece bir kere de bitiyor. Bir kere de.
Kandille vapuru gibi çıkıyorsunuz oradan. Böyle bir kaş tara tara dur. Değil mi hocam?
Tabii onları belli şekilde boyutunu yine gereken yerler alınarak, gereken yerler tıraşlanarak normal doğal kaş görünümünü rahatlıkla yakalıyoruz. Uzun uzama oluyor, onları kesmek gerekiyor.
Tek seansta gene.
Tek seansta bitiyor.
Bir kere de ondan sonra o şeklini falan kendisi de ayarlıyor.
Evet.
Siz de.
Onu özellikle kaşlar saç gibi değil, daha yatay yanlardan alarak rahatlıkla ekebiliyoruz.
Peki kaşı nerede? Kadına kaşı nereden alıp ekiyorsunuz? Saçtan.
Evet, saçtan. Ki yanlar özellikle yakın olan yerler kaşa daha uygun saç kalitesinde oluyor.
Ha.
Ondan dolayı özellikle kaş daha zordur. Yatay ekmek gerekiyor. Yatay çıkması gerekiyor yana doğru, dik bir şekilde değil.
Ha.
O yüzden kaş daha özelliklidir.
Ha. Tabii çok güzel, çok başarılı. Ben birkaç tane gördüm. Gerçekten kaş ekimi kadınlarda çok başarılı. Teşekkür ediyorum plastik ve estetik cerrah doçent doktor İbrahim Aşkar hocama. Allah'ın izniyle yarın yine buradayım. Çıkın çıkın gelin ayol.